Bill Gates tarih veriyor.
Hı hı.
2022 sonuna kadar diyor arkadaşlar, ekranda bir hatırlatırsa çok sevinirim. İş yerleri diyor kapalı kalmalı. Bill Gates buna nasıl karar veriyor? 2022 sonuna kadar hayatın durmasına nasıl karar veriyor? Bar ve restoranlar önümüzdeki 6 ay boyunca kapatılmalı. Kısıtlamalar da 2022 sonuna kadar devam etmeli. O paravan dediğiniz isimlerden biri.
Evet, evet. Ya, tabii ki bunların planları var. Ne diyorum ben sürekli? Sürekli maalesef bütün medyada her yerde bunların planlarını anlatanlar var. İnsanları korkutarak. Karşıt planı kimse konuşmuyor. Şimdi gelelim.
Gelelim karşıt plana.
Çok heyecanlısınız. Hemen söylememi istiyorsun.
Hemen.
Aslında ikinci bölümde anlatacaktım ama o zaman şimdi buraya gelelim, tamam mı?
Reklama gitmeden epey bir şey.
Çok önemli bir konu var. Hani çıkmışlar da dergilerinde ve bütün komplocu dediğimiz insanlar üstüne atlamış da onların hizmetinde oldu. Bilinçli ya da bilinçsiz onların planını herkese anlatıp herkesi çaresizliğe sevk ederek büyük sıfırlama, Big Reset.
Evet.
Büyük sıfırlama ne olduğunu anlatayım mı size?
Lütfen.
<laughs> Şimdi asıl film şimdi başlıyor.
Bizim konuştuklarımızın...
Asıl flim şimdi başlıyor. Hiç beklendiği gibi olmayacak. Ondan hiç umutsuz değiliz biz. Çünkü kazanan Türkiye olacak diyorum. Tekrardan onu derken de şunu size söylemek istiyorum. Şimdi neler olacak? Bütün bu ayaklanmalarla planladıkları gibi gitmeyecek işler. Küresel sermaye kendi sonunu hazırlıyor. Ya çünkü iyi dinleyin. Bütün derin yapılar, istihbaratlar buna karşı harekete hazırladılar. Ve harekete geçirecekler şimdi. En kısa zamanda. En kısa zamanda bu sinemada. Ne olacak biliyor musunuz? Durağan batan ekonomiler ve bu kısıtlanmış insanların psikolojisi bozuldu ya, planı buydu küreselcilerin. Ondan bu plandemi dediğimizin sebebini herkes anlayacak yakın zamanda ve biz mi güleceğiz, onlar mı göreceğiz? Biz kahkahalar içindeyiz şu anda. Daha da güleceğiz o zaman. Güldüğümüze kızıyorlar, biz güleceğiz. Çünkü bunun planlanmış olduğunu baştan beri anlatıyorum size nedenini. Tüm dünyada sokak hareketlerini hayata geçiriyorlar ya. Ama burada ne oluyor? Bu süreçte bu iş tamamen dönmeye başlayacak. Ve sloganlar, hepsini yazın. Bu sloganlar, ben buradan her zaman söylüyorum, mahcup olmuyorum. Bu sloganlar sokaklarda söyleniyor değil mi? Küresel sermaye defol. Küresel sermaye defol. Sloganı her yerde başlayacak. Çünkü ifşalar başlıyor artık dedik. İfşalar yılı.
Ben de not alıyorum.
Not alın. Herkes alsın notunu.
Ve bu sokak eylemlerinin artık tek bir nedeni olacak. En kısa zamanda küresel sermayeyi kovmak. Bunu kim yapıyor diyorum. Gene söyleyeceğim. Ulusal devletlerin derin yapıları, istihbaratlar yapıyor bunu. Ya uyuyor muydu herkes? Onlar planlarını anlatıp duruyor. Üstüne atlayan da belirli mecralarda izlenmesini istediği için yayınlayıp da devamlı insanları korkutuyor. Onların planı bu, şunların planı bu. Deccallar, şunlar, bunlar. Ya neye odaklanırsan onu beslersin. Devamlı ne dedim? Biz Türkler olarak biz işimize odaklanıyoruz değil mi? Biz işimize odaklandığımız için daha ne projeye, plana, gözüne onu da geleceğim. İkinci şeyde onu yapalım. Çünkü şimdi dediniz bunu istiyorum. Ve ne olacak biliyor musunuz? Defol söylemi o süreç içinde evrimleşecek, değişecek, evrilecek. Küresel sermaye yok ol olacak. Onu da not edin. Defol yok olun.
Defol yok ol.
Evet. Kapital güç bu sürecin sonunda yok olacak.
Dünya bu sloganlarla mı inleyecek yakında?
Evet, evet, inleyecek, evet, evet. Ve halk sokaklarda, o ülkelerde bu sloganları atarken ne olacak biliyor musunuz? Dillendirdiğinde iktidarlar değişecek. Bütün bunların piyonları, küresel sermayenin piyonları, kendilerinin seçtiği kahramanları halkın önüne koydukları. Zaten ilklerinden gördük ne olduğunu. Perişanyanlar, Macronlar, Merkel'lar ve acılar süreci içinde Bidonlar da, Yusuf Bidon var ya, işte Joseph Biden, Yusuf adı olduğu beni çok üzüyor da. Onun gibiler, kendini kahraman ilan ettirenler. Çünkü onlar hepsi maskot. Öne konmuşlar bu küreselcilerin. Piyonlar ama aynı zamanda onlar oynuyorlar bizim görüntümüz diye. Silinip gidecekler. Onların yerine ulusal, milliyetçi yeni oyuncular sahneye sürülecek. Ve onlar iktidarlara geçecekler. Ya Batı öyle, bunu kimse söylemiyor dünyada. Herkesi elle geçirdik, korkuttuk dediğimiz olacak düşünüyorlar değil mi? Dünyada ilk söylüyorum bunu. Bakın bu çok cesur bir söylem diyecekler. Birçok kişi düşündüğünü düşünebilir ama olduğunda görünce şaşacaklar. Çünkü bizler uyumadık. Ya bizi Anadolu'da da uyuttuklarını sanıyorlardı. Biz uyumadık. Öyle bir hazırladık ki onların hazırladıkları tuzaklarında onlar boğulacaklar. Bizde hiç şansları yok. Ve zahirde görüp de hemen paniklemeniz, aa işte bu küreselciler burada da şuna. Bizim taktiklerimizi biz burada ifşa etmemiz gerekmez değil mi?
Kurt ne yapacağını çok iyi bilir. Hava çıktı mı? Ya suskunluk oluşuyor da devam edeceğim.
Kesmek istemediğim için susuyorum.
<laughs> Şimdi insanlar bu hareket ne olduğunu şimdi tabii detaylıca anlatacağım size. Bütün küresel gücün menbalarını yok sayacaklar. Yok sayacaklar. Biat ettikleri için bunlar başarıyor. Korkuttukları için başarıyorlar. Belirli bir sömürge sistemine oturtmuşlar. İnsanlık üzerinde çok uzun zamandır uyguluyorlar ve insanları korkutarak sömürüyorlar değil mi? Ama ifşa zamanı başladı. Bitti artık o işler. Onların kendi kurdukları o ağlar onlara karşı kullanılacak bu sefer. İnsanlar sokaklarda bunu yapacaklar. Yok sayacaklar küresel sermayenin bütün yapılarını.
Hı hı.
Yıkacaklar, yakacaklar. Aynen öyle. Çünkü en sıcak safhasına giriyoruz 3. Dünya Savaşı'nın. İşte budur 3. Dünya Savaşı. Size yıllardır kapaklarında devamlı nükleer patlamalarından her sene korkutu.
Evet, elektrik kesintileri.
Öyle olmayacak. Elektrik kesintisi şuydu buydu, bırakın. Elektrik kesintisi diyenler, Covid yüzünden para kazanamayanlar faturasını ödemeyince elektrikleri kesiliyorsa odur ve o oluyor. Ona da izin vermemek lazım. Milletimize sahip çıkmamız lazım. Ben burada sinirleniyorum böyle şeylere. Ne olacak tabii ki yıkılınca, yakılınca bütün ekonomiyi çok iyi bilen, sadece durağan ekonomiyi analiz edenler, ileriyi göremeyenlere selamım var burada. Milyar dolarlık küresel sermaye şirketleri yıkılacak. Yıkılacak. Bu yayın unutulmayacak diyorum size.
Küresel sermaye şirketleri milyar dolarlık.
Sermayenin milyar dolarlık şirketleri hepsi eriyecek. Hepsi. Hepsi. Tamam mı? Devam edelim mi? Bir heyecanlı değil mi?
Tabii tabii lütfen.
Aslında ne oluyor? Hani çıkmış insanlar böyle bakıyorlar. Aydınlanma çağı, hava çağı, uyanış çağı, humanizm, sistemler yıkılacak. Ama nasıl olacağını anlattık mı? Biraz değişik değil mi? Heyecanlı, çok heyecan verici bence. Devam ederim. Merkez Banka. Bildiğimiz Merkez Banka kavramı yok olacak.
Evet.
Yazın veya not edin.
Merkez Bankası kavramı dünyada yok olacak.
Fed yok olacak. Fed, ifşalar geliyor. Yok olacak. Bunları kimse ağzına almaya cesaret bile edemiyor. Bırakın hayal bile edemiyor insanlar. En kısa zamanda olacak, başlayacak bu süreçlerin hepsi. Şimdi biraz sonra anlayacaksınız neden Türkiye yeni lider olacağını da. Ve burada çok vizyonsuz konuşmalar olduğunu görüyorum.
Oraya bağlayacak Kaan Bey.
Onlara da geleceğim neden öyle olduğunu.
Bütün bu simgelerin binaları yıkılıp yakılacak. Bu oluşumları var ya küreselcilerin. FED'di, merkez bankalarıydı, bütün DSÖ'ler gibi kuruluşlar neye yarıyor DSÖ? Korku pompalıyor. Ya burada şimdi bilmeyen formasyon almış insanlar tabii ki çok şey anlatacak. Ama bu sinemalarda en kısa zamanda izleyeceğiz. Üçüncü safhası biraz ateşli geçecek bu savaşın ya. Heyecan, adrenalin. Biraz ona bakın. Hayata adrenalin çok iyi gelir. Hele bizler yıllarca hazırlanmışız bunlara. Biz hazırız. Söyleyeyim, buradan mesajı vereyim ki insanlar. Burada da öyle olacak ne düşünmeyin. Biz hazırız.
Ben şu anlamda araya gireceğim.
Hı hı.
Kaan Bey bütün bunları niye anlatıyor? Türkiye ile bağlantılandıracak bu durumu.
Tabii ki.
Biz neden yeni dünyanın lideri olacağız da bağlayacak.
Biz boşuna aylardır siz burada patlamış mısırı çekirdeği elinize alın izleyin dünya demedik.
Önce bir dünyayı anlatıyor.
Biz hazırlıklıyız. Onlar hiç hazırlıklı değil. Çünkü onlar hep yuttular bu işi. Tabii ki derin yapıları anladığı için bir plan, bir proje yaptılar ve tek kurtuluşları ulusal milliyetçi hareketleri canlandırmak oldu. Ha tabii orada biraz acılı süreç olacak. Bizim kendi vatandaşlarımıza Avrupa'da, Batı'da söyleyeyim. Söylemedi olmayalım. Bunlar etnik unsur üzerine oynayacaklar ve çok acılı süreç yaşayacak, zorluklar yaşayacaklar. Ya benim kendi düşüncemi söyleyeyim. Aslında projenin içinde olacakları bildiğimiz için şöyle söyleyeyim. Sizler artık en kısa zamanda vatanınıza geri dönmeyi düşünün.
Bunu da hep söylediniz.
Bunu söyledim.
Hala söylüyorsunuz.
Bana sürekli soruyorlar. Yine söylüyorum. Burada söylüyorum. Bunu daha değiştirmem gerekmiyor. Olaylar başladı mı sıkıntılı olacak sizler için. Çünkü belki elinizdeki mal varlıklarına el konacak. Yurt dışındaki mal varlıklarınızı sizi ceza vergi. Belki, belki, belki. Şimdi girmeyeyim oralara. Hazır olun diyorum. Ama asıl gelelim bombaya.
Güvenli liman.
Asıl gelelim bombaya. Ne olacak biliyor musunuz? Bu ulusal milliyetçi iktidarlar güce gelince, küresel sermayenin bütün abidelerini yıkınca şirketlerini, borçları sıfırlanacak. Ya tuzak kuruyorsunuz, tersine işleyecek, tuzağa onlar düşecek. Ne yapıyorlar dedim ya, aklınızı selim kullanın, gözünüzü açın diyorum. Bütün bu pandemi sürecinde trilyonlarca paralar borç yapıldı ya.
Evet. Evet.
Bütün devlet diyemiyoruz az daha batıdaki birçok ülkeye. Çünkü onlar olduğu gibi tefecinin avucundalar. Bu paraları geri ödeyemeyecekler. Onların imtiyazları neler isteyecekler sanıyorsunuz? Ondan bu hareket olması lazım ki ayakta kalabilsin o devletler. Borçlar sıfırlanacak. Bu da yeni restler çekilecek. Ödemiyoruz diyecekler. Büyük reset, buyurun. Hep yanlış anlıyorlar.
Büyük reset. Ha.
Şimdi size resmi veriyorum diyorum. Bu ilk, bu dünyada ilk. Bu ilk.
Evet, Türkler geliyor değil mi? Ne dedik? Çılgın Türkler. Buyurun bir çılgın Türk. Deli deyin, delilik güzeldir o makam. Ama gerçekleşince herkes bakalım ne yapacak. Hazır olun diyorum. Buna tabii ki nasıl yatırımınızı, nasıl hazırlanacağınızı önceden hep söylememin sebepleriydi hazırlanın diye. Size onun vizyonunu da şimdi paylaşacağım detaylıca. Ha bir şey daha.
Şimdi reklam vakti geldi.
Bir reklamdan önce daha bu işi bitirelim de detaylamalarına girelim.
Tamam. Tamam, <laughs> çok heyecanlısınız.
Sömürgeler kalkacak. Bunun sonucu olarak hepsi özüne dönecek o güçlerin. Almanya, Fransa, sayın da sayın işte Amerika, hepsi kendi özüne, hepsi bu yeni dünyanın en güçlü bloğu olan Türkiye'ye kayacak. Neden sanıyorsunuz bütün bu büyük şirketler geliyor? Geçen hafta 40 tanesinin listesi daha var. Konuşulmuyor medyada. Fark ediyor musunuz? Neden medya söylemiyor bunu? Ben dedim hepsi geliyor. Gelecek dedim. Oluk oluk para akacak buraya.
Hala çok iddialısınız.
Akıyor da. Daha başındayız. Heyecanlı olmamak olur mu? 1000 yılın değişimini yaşıyoruz. 1000 yılın. Türklerin çağı başlıyor diyorum. İnanmayanlar daha bir şey yapmaya kalkmışlar. Kampanya şimdi bu Boğaziçi işini beslemek istiyor ya bu küreselciler.
Evet.
İşine geliyor ya, bunu besleyelim de burayı yıkalım. Ha güleriz ona. Yok efendim, okuyan buradaki insanlar yurt dışına gitsin. Ne bulacak orada? Yıkım. Yükseliş burada. Bize yabancı mühendisler geliyor değil mi? Doğu Akdeniz projemizde birçok yerde silah sanayide Türk vatandaşlığını alıyorlar. Buraya geliyor zekiler, bizdekiler de kuş beyinliler kaçar oraya. Yahu kusura bakmayın. Buradaki olaylar o kadar hızlı gelişecek ki. Siz reklama gidelim.
Reklama gitmeden hemen bir dakikada bir toparlayayım. Kaan Bey.
Hepsini not edin.
Tamam, ben notlarımı aldım.
Hepsini.
İzleyicilerimiz de alıyorlar zaten sizi izlerken. Bu son bahsettiği Kaan Bey'in Boğaziçi Üniversitesi'nde yeni bir video hazırlanmış. Öğrenciler kullanılmış o videoda ve öğrencilere şu söyletilmiş, ben söyletilmiş olduğunu düşünenlerdenim.
Hı hı.
Beni bağışlasınlar. İşte öğrenci kendini tanıtıyor. Hangi bölümü okuduğunu söylüyor ama diyor ben ülkemden umudumu kestim. Ben aslında şunu şunu yapmak istiyordum ama bu son olaylar sanki böyle bir beyin göçü yaşayacak olmanın haberini veriyor.
Ha.
Kaan Bey'in bahsettiği de bu. Gidip ne bulacaksınız oralarda, yanarsınız diyor.
Yanarsın orada. Etnik unsur üzerinden bir yabancı, hele bir Türk olarak ikinci değil üçüncü sınıf diye davranacaklar.
Hatta zaten
Korktukları için bizden.
daha önceki programlarda tersine göçün olacağını ülkemize söylemişti Kaan Bey. Şimdi özet yapacak olursam büyük reseti siz çok farklı anlattınız benim bugüne kadar dinlediklerimden.
Tabii. Kimse duymadı daha bunu.
Siz dediniz ki küreselcilerin bir planı vardı. Bu planlar daha çok konuşuluyor ama ülkelerin karşıt planları asla anlatılmadı dediniz.
Hı hı.
Ülkeleri plandemiyle, bilhassa plandemi diyoruz, borçlandırdılar ama insanlar uyandı, ülkeler uyandı ve onların planları artık harekete geçecek.
Hı hı.
Onlar nasıl borçlandırıldıysa küresel güçlerin oyunları öyle bir ifşa olacak ki Küresel güç defol yok ol sloganları yakında ülkelerde atılmaya başlanacak ve nasıl borçlandırdılarsa o borçlar sıfırlanacak. Doğru anlamış mıyım?
Çok doğru anlamışsınız.
Peki.
Ve milyar dolarlık şirketlere eriyecek. Bu bir mesaj.
Eriyecek. Merkez Bankası kavramı dünyada yok olacak.
Mesaj.
Fed yok olacak ki çok önemli bir kavram.
Yok olacak. Binaları yakılacak, yıkılacak. Yok olacaklar.
1000 yılın değişimi yaşanıyor dünyada diyor Kaan Sarıaydın.